Sen yengeç misin?
Yengeçler su grubunun, gel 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 dinle gel.
Gel bebeğim, sen de gel.
Yengeçler su grubunun e, en akıl almaz kadınları. En akıl almaz. Kural tanımaz. Yani yengeç için kural yoktur arkadaşlar. Bütün her şey elastikedir. Bütün kurallar elastikedir ve her şey değişebilir. Yani kavga etmeden e, işini halleder. Hiç kimseyle karşısına alıp çatışmaz. Erkekler tarafından da en çok tercih edilen kadın tipidir. Çünkü e, anaokulunda işte okul başlar, örgün eğitim. İnsanlar işte, işte ne olacağım? İşte mühendis olacağım, mimar olacağım, doktor olacağım. Herkesin bir hayali vardır. Yengeç evinin kadını olmayı hayal eder. Ve aşık olmayı hayal eder. Evleneceği, yuva kuracağı adamı <laughs> hayal eder. Kıyın kıyın bir olayı vardır. Hep duygusaldır. Iğıl ığıl, hep aşk besler içerisinde. İlgi delisi kadınlar. Yani ilgi, ilgi, ilgi. İlgiye bu kadar bağımlı bir insan ben hayatımda görmedim ki kendisi de öyledir. Yani ne yapar? İlgiden boğar ya. Yani hani böyle kız kaşlarını kapatır, he yapar, nefes alamaz. <laughs> Evet.
Telefon dayanamadım.
Aşırı, aşırı kıskanç tipler. Şöyle anlatayım. Yani bir yengeç kadınıyla berabersen anandan, bacından, kız kardeşinden başkasını tanımayacaksın abi. Yok yani. Hani tövbe edeceğim. Bakmayacaksın, önüne bakacaksın. Hiç kimseyle görüşmeyeceksin. Şeyler, e, çok kıskançlar yengeçler. İlgiyi de çok seviyorlar. En uyumlu insan tipidir yengeç. Ama hep dolayısıyla yaşar. Yani ben bir şey söylemek istiyorum ama der. Aslında yetmiş tane o laf bariyer atlar, şekil değiştirir. Ee, vesilesiyle taktik, politika, strateji, ilmi, siyaset hepsi bunların işidir. Konuya girdiği konu başkadır, çıktığı yer başkadır, ikna olduğu konu başkadır. Ne yaşadım diye düşünürsün. Belki de belki de kendi doğrusuna seni ikna etmiştir. Hiç olmayacağın bir yerdedir. Kafa sallarsın sadece. Daha, hiçbir zaman sana hayır demez. Bir insan nasıl hayır demez? Demez ya. Şunu yapalım mı?
Olur.
Yapalım. Olur yapalım canım.
Olur.
Tamam.
İki, sa- iki saniye sonra. Geçen de biliyor musun bir arkadaşım oraya gitmiş. Şöyle şöyle başına bir iş gelmiş. Ama gidelim. Ama yapalım. Bak attı kılçığı çekildi. Sonra dön.